Selam olsun sizlere. Hak katından indirilen hakikat ilmi, sizlerin varoluşunuzu ortaya çıkarmak ve insanlarla olan iletişiminizin kuvvetlenmesi ve kendi çıkarları uğruna üstü örtülen hakikatin ortaya çıkması için Rabbim tarafından indirilmiştir kalplere. Sıradan insanlar olarak görülen siz berrak ahiler, hakkın, hakkaniyetin üstünün örtülmesine sesiniz gür sesle çıkacak ve insanların hakikatin sesini duymaları için ruhunuzdan gelen o huşu ile insanların kalbine nakşedeceksiniz. Hakikat ilminin insanlarda tezahürünün oluşması zaman alsa da sizler bıkmadan, usanmadan davanız için mücadele edeceksiniz. Kimseyi zorlayın demiyoruz. Kimseye inandırmak için kendinizi olduğunuz halden başka bir hale bürünün de demiyoruz. Özünüz neyse halinizde o olsun. Özünüzün sizdeki yansıması olan hal diliyle yapın tebliğlerinizi. Hak'tan gelen sözleri insanlara anlatırken eğilip bükülmeyin. Bana ne derler diye kendinizi Hakk'ın sözlerini yumuşatarak değil, size gelen neyse olduğu gibi aktarın. Hak'tan gelen sözler kimisinin kalbini acıtabilir. Kimisine ise aydınlatıcıdır ve Hakk'ın adaletini görüp korkmaz. Korkanlar Hakk'ı gözetmemiş olanlardır. Eğer onlar da Rabbi için iyilikte yarışsaydı, Hakk'ın sözleri onları korkutmazdı. Sizler Hak'tan gelen sözleri eğilip bükmeden anlattığınızda herkes kalbinde yaşadığı hakikat kadarını alacaktır. Sizlere dememiz o ki Hakk'ın üstü örtüldüğünde sessiz kalmayın. Anda kalıp Rabbimizin sizlere verdiği görevi yerine getirin. Kalbinizi pusula yapıp susmanız gereken yerde susun. İnsanların açığını gördüğünüzde, kusurlarını fark ettiğinizde bunu kişinin arkasından konuşmamak için susun. Rabbiniz kusurları örtendir. Kimsenin kusurunu ya da açığını araştırmayın. Zira kendinizin de mükemmel olmadığını unutmayın. Kimsenin özgür iradesine karışmayın. Rabbimizin bile kimsenin iradesine karışmazken sizler de durmanız gereken yeri bilin. Kendi aranızdaki sorunları çözmede birbirinize yardımcı olun. Lakin iki kişi arasındaki sorunda üçüncü kişi olarak taraf tutmayın. Yeni gelen yoldaşlarınıza daha çok söz hakkı verin. Onların çekinerek konuştuklarını ve sizleri anlamaya çalıştıklarını düşünerek yardımcı olun. Sofranızdan kalkmak isteyen olursa güzellikle yolcu edin. Gelene de buyur edin. Rabbimizin her daim sizleri izlediğini akledin ve gayret ve çabanızı elden bırakmayın. Rabbinizle hasbihallerinizi sıklaştırın ve her an onun huzurunda olduğunuzu unutmadan edeple yönelin.
Yolunuzdaki taşlara aldırış etmeyin. Yolun sonundaki güzellikleri hayal edin ve Rabbimizden isteyin. Nefsinizin ve kibirinizin esiri olmayın. Kalbinizin üzerindeki tozları sık sık temizleyin. Özünüze ve ruhunuza ulaşmak için gayret edin. Kalbinizin derinliğinde açan çiçeklerinizi ilimle, sevgiyle, hoşgörüyle, iyiliklerle besleyin. Size gelen her bir kelamı iyice akledin.